Evet arkadaşlar, e, yarım kilo kadar bamyamızı uçlarını videoda gösterdiğimiz gibi ayıkladık. Güzelce yıkadık. E, şimdi bunun için malzemelerimiz üç dört tane kadar domates, bir tane soğanımız var, bir tane kırmızı biber, e, üç dört tane de biberimiz var. E, şimdi bunları tenceremizde doğrayacağız. Biberimizi doğradık, soğanımızı, kırmızı biberimizi rendeledik, domateslerimizi doğradık. Bunların üzerine de ortalama bir paket yağ, dörtte birinden biraz daha az kadar bir margarin ekliyoruz arkadaşlar. Bununla beraber malzemelerimizi biraz kavurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar sosu, sosumuzu kavurduk. Şimdi yıkadığımız bamyalarımızı, ayıkladığımız bamyalarımızı biraz da tuzladık. Sosumuzun içine atıp hafifçe karıştırıyoruz. Sosumuzla beraber kavurduğumuz bamyalarımızı arkadaşlar, e, yarım da limon sıkıyoruz. E, limonu hem bamyanın diri olması hem de kendini bırakmaması için yarım limonu üstüne gezdiriyoruz. Bamyamızı hafif pişmeye bırakıyoruz. Bamyalarımızı da malzeme, malzemelerimizle beraber biraz e, karıştırdıktan sonra yemeğimize iki bardak da su ilave ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz haşlamaya bırakıyoruz. Tenceremizin ağzını kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, bamyamızı hafif haşladık. Bu kıvama geldi. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz. Buzdolabı poşetlerimize koyup dolabımıza yerleştireceğiz. Bamyamızı şimdi buzdolabı poşetlerimize koyuyoruz. Poşetimizin ağzını sıkıca kapatıyoruz. Bu şekilde buzdolabına kaldırıyoruz. Arkadaşlar istediğiniz zaman kışın çıkartıp çok hafif bir pişirmeyle afiyetle yiyebilirsiniz. İzleyen herkese teşekkürler. Yiyenlere de şimdiden afiyet olsun. Sağlıklı günler dileriz.